Sam, bana haçı aldığınızı söyle.
Aziz Dismas şu an yanımda. Selam vermek ister misin?
Eşek arısının kovanını dağıttık. Balo salonu kilitlendi ve güvenlikler deli gibi koşturuyorlar.
Victor, kaçış aracımız nerede?
Ön taraftaki garaj yoluna gelin. Işıkları takip edin yeter. Aracı oraya getireceğim.
Hı?
Sparpagliatevi! Chiunque sia stato non può essere lontano. Se la merce lascia la proprietà ci rimettiamo il culo.
Ehi, bastardo! Spera solo di beccarti subito una pallottola in testa!
Se i rossi ti beccano vivo ti impiccano davanti alla villa e ti lasciano lì per un anno. Ho visto qualcosa che si muoveva vicino alla torre.
Devi farlo sapere a tutti, cazzo! Tieni gli occhi aperti!
Adamlar her yerde.
Un attimo. Si è mosso qualcosa lì.
Ti copro le spalle. Trovato?
Bekle bekle, ateş etmeyin. Kayboldu. Siktir.
Nathan, neler oluyor?
Üzerime ateş açtılar.
Sana demiştim, silah getirecektik işte.
Biliyorum.
Non complicare le cose. È andato lì dietro.
Proviamolo!
Vado.
L'ho perso! Perlustrate l'area!
Tırmanıp iyi bir nokta bulmam lazım.
Merda, se riescono a svegliarsela, non ce la faranno. Ma sappiamo cosa fare. Resta concentrato, d'accordo? Vieni fuori! Ora!
Visto nulla?
No, niente!
Proviamolo.
Pekala. Her şey yolunda. Kimse yüzümü net görmedi. Hiçbir şey olmamış gibi davranır. Doğruca sıvışırım buradan.
Oh, scuze.
Senin burada olmaman gerekiyor.
Oh, sizin de öyle. Şöyle yapalım. Siz beni görmediniz, ben de sizi.
Sende istediğim bir şey var ve onu bana vereceksin.
Gerçekten mi? Cidden onur duydum ama biri beni çoktan kaptı. Şimdi müsaade ederseniz... Ah!
Bu oyunları oynayacak vaktim yok. Bana hemen haçı ver.
Hanımefendi, neyse ki ben bir centilmenim. Eğer olmasaydım cidden...
Ne yapardın?
<laughs> Tamam peki. Ama unutmayın, bunu yapmayı ben istemedim.
Hadi göster kendini. Hadi. Hareketlerin çok bariz. Gel buraya. Şimdi o haçı bana ver.
Yıllarca kaç eser topladığından haberin var mı senin? Biraz daha detaya inmen gerekiyor.
Bakalım daha açık olabiliyor muyum?
Tanrım. Tamam dinle. Uçak yolculuğu biraz tuttu da. Anasını
Bu kadar yeter mi? Yoksa ukalalığa devam mı edeceksin?
Farkında mısın bilmem, kırdığın şeyler çok pahalı. İkimizin de kıçına tekmeyi basacaklar. Bekle, bekle. Aradığın şey arka cebimde.
Haç nerede?
İşte burada.
Pekala, aracın yanındayım şu an. Siz nerede kaldınız?
Ah, az önce arkadaşın Nadine Ross'la tanıştım. Harika biri.
Evet, burada tam bir kaos var. Kontrol altında tutmaya çalışıyorlar ama millet çıldırmış durumda. Sık boğaz ediyormuş gibi olmayayım ama acele edin beyler.
Nathan nerelerdesin?
İyi soru. Sen?
Balo odasının orada. Yuvarlak bir şey var. Oraya doğru gel.
Yuvarlak şeyin orası. Tamamdır.
İyi haber şu ki silah.
Sono passati da qui, da questa parte.
Görüşürüz.
Lassù, sull'insegna! Ne yapıyorsun?
Sence ne yapıyorum?
Nathan! Yakala!
Dur, ne? Hay aksi. <laughs> Yakaladım onu.
İyi atış Nathan. İyi atış. İyi misin?
Evet, iyiyim ben.
<laughs> Buradan ulaşamam. Sen aşağı inebilir misin?
Evet, evet sanırım.
Tamam. Yolda buluşuruz. Sen doğruca balo salonuna git.
Peki, görüşürüz.
Gli spari venivano da qui! Setacciate l'aria!
Victor, burada kala kaldım. Bir fikrin var mı?
En kestirme yol balo salonu çocuklar.
Balo odası kapatıldı demiş.
Evet ama artık sizin yaptığınızı bildikleri için burayı boşalttılar.
Balo odası o zaman. Duydun mu Nathan?
Duydum, duydum.
È fuggito da quella parte!
Tamam, balo salonuna vardık sayılır.
Nathan, beni burada sıkıştırdılar. Yardıma gelsen.
Biliyorum Sam. Oh, iyi oldu bu.
Laggiù! Ho sentito qualcosa! Andiamo a dare un'occhiata! Stendiamolo!
Evet.
Yüce Tanrım Nathan!
Hey, nasıl gidiyor?
Ah, bu müzayede de tıktı artık ha?
Ha, evet. Bence de.
Yazık.
Pekala beyler, planda değişiklik var. Bir sürü insan buradan ayrılmaya çalışıyor. Yolu tıkadılar.
Nathan, başka elemanlar da getirdiler. Sen buradan gitmeliyiz. Facciamolo fuori! Biri tamam.
Şef buradan!
Arkanda. Biri tamam.
Salih, vaktimiz daralıyor burada.
Bekle evlat. Neredeyse oradayım. Limuzin çağıran oldu mu?
Nathan, gitme zamanı. Hadi hadi dayanın. Pekala. Umarım bu yüzden cehenneme gitmem. Siktir.
Ne oldu?
İçi boş.
Ne? Ne? Ya sen ne göt herifsin.
Kimin kardeşi? Pekala. Kafatası ve kemikler. İyiye işaret.
Avery'nin sembolü. Nedir bu? Hodie mecum eris in paradiso.
Bugün bana eşlik edeceksin cennette.
Cennette. Bu İsa'nın çarmıhta Aziz Dismas'a söylediği şey. Peki ya şu rakamlar? Sizce bunların anlamı ne?
Kod falan mı acaba? Ya da telefon numarası.
Hadi ama. Tarih bunlar.
Ha?
Bak. 1659.
Bu Avery'nin doğduğu yıl değil mi?
1699.
Dur tahmin edeyim. Öldüğü yıl değil mi?
Birçok kişiye göre öyle ama o halde elimizde bir doğum tarihi, ölüm tarihi ve cennet var. Bu da demek oluyor ki Avery'nin mezarını arıyoruz.
Aziz Dismas'ın katedralinde.
Hı.
Durun bir dakika. Zaten Rafe yıllardır o alanda araştırma yapmıyor muydu?
Evet, katedralde. Sembolleri görüyor musun?
Evet.
İşte bunlar eski İskoç mezar taşlarında bulunur. Değil mi? Şimdi şuna bir bakın. Bu alanın yerleşimi gerçekten garip.
Hı.
Katedral burada. Ama mezarlık ta burada.
Rafe yanlış alanda çalışıyor yani.
Kesinlikle.
Beyler, İskoçya'ya gidiyoruz.
Ha, bir dakika, bir dakika. Biliyorsunuz Rafe geldiğinizden haberdar olacaktır.
Olsun, orada hallederiz o meseleyi.
İkinizin ortaya çıkması o manyağın en büyük arzusudur. Ayrıca herifin arkasında Nadine ve onun koskocaman ordusu var.
Evet ama onun elinde bu harita yok. Tüm zamanların en büyük korsan hazinesi. Şu anda bizim avuçlarımızda.
Asıl mesele Sam'i kurtarmak değil miydi?
Evet öyle. Hem hazine hem o, tamam mı? Önce hazineyi bulalım ki Sam'i kurtarabilelim.
Elena nasıl oluyor da buna ses çıkarmıyor? Ah be evlat.
Bak mesele o kadar basit değil.
Birlikte atlattığınız onca şeyden sonra bile.
Bunu anlayacağını sanmıyorum.
O kıza yeteri kadar güvenmiyorsun.
Ah, anlasana, bu riski göze alamam.
Nathan Sully haklı. Koşullar değişti. Rafe de işin içinde ve ben bunu tek başıma hallederim gerçekten.
Harika. Yorumlar için çok sağ olun. İkiniz de. Müsaadenizle. Selam. Benim canım, evet. Yok ya, telefonu iyi çekmiyor.
Aklını kurcalayan bir şey mi var?
Bak ben tahmin edebiliyorum ki onca yıl senin için kolay olmamıştır. Başına gelenlere cidden çok üzüldüm.
Hı.
Ama bu onun suçu değil.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Bu oyundan çıkması oldukça uzun zamanını aldı.
Kafasına silah dayamadım. Bu kendi tercihi. Bu hayatı yaşamak için doğdu o.
Buna cidden inanıyor musun?
Neden buradasın Victor?
Çünkü birinin bu çocuğa göz kulak olması gerekiyor.
Birkaç hafta sonra görüşürüz. Evet. Tabii ki. Tamam. Ben de seni seviyorum. Hoşça kal. Hiç bakma, işin düşündüğümüzden biraz daha uzun süreceğini söyledim ki bu da yalan değil, öyle değil mi? Neyse. E hadi ama ne diyorsun? Sam'in yardımımıza ihtiyacı var.
Evet. <clears throat> Duyduğuma göre yılın bu zamanlarında İskoçya'nın havası ayrı bir güzelmiş.
Pekala. Rafe her şeyini ortaya koymuş ha?
Evet ama katedralin çevresine yoğunlaşmışlar. Rahatız yani. Çünkü biz daha çok şuradaki mezarlıkla ilgileniyoruz. Salih.
Evet.
Biz harekete geçmeye hazırız.
Tamamdır evlat. Size iyi avlar.
Gelmek istiyorsan son şansın.
Hayır evlat. Asansör gibi bir şey ayarlamadığın sürece ben yokum.
Tamamdır. Birkaç saate görüşürüz.
Hey Nate.
Efendim?
Şey diyecektim. Bana parlak bir şeyler getirin olur mu?
Planımız o zaten.
Evet. Gidip Kaptan Avery'e saygılarımızı iletelim ha?